Babanızın ilerleyen süreçte açık kalp ameliyatı olması gerekebilir. Bu süreci dikkatle takip edip bunun kararını vereceğiz.
Peki babam nasıl, kendine geldi mi, görebilir miyim?
Görebilirsiniz tabii ama çok uzatmayın, olur mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Cemre, biraz rahatlar mısın? Bak duydum baban da iyiymiş. Bir kahve içelim, sakinleş biraz.
İzin verir misin?
Cemre.
Dokunma bana.
Tamam. Dokunmuyorum. Ama baban seni görünce tekrar heyecanlanacak diye endişe ediyorum. Biraz izin ver. O da dinlensin. Yani görmek istiyorsan tabii.
O geldi değil mi? Cansız geldi.
Geldi.
Parayı Gürcü'den aldığını biliyor mu?
Biliyor.
Hala sağ olduğuna göre senden bir şey istiyor.
Kadir Adalı'yı istedi.
Sağ mı, ölü mü?
Fark etmez diyor. Kadir'den nefret ediyor.
İyiymiş. En azından işlerine kimin çomak soktuğunun farkında. Peki Kadir Adalı'yı vermezsen ne olacak?
Hı. Kadir Adalı'yı ona vermezsem o beni Gürcü'ye verecek.
Güzel teklifmiş. Seni durdurmak için elimden geleni yaptım ama beni dinlemedin. Peki ona Kadir'i verecek misin?
Önce bunu nasıl yapacağımı bulmam lazım.
Sen bir yolunu bulursun.
Bulacağım.
Oturabilirim değil mi?
Babanın telefonu değil mi o?
Selim Gür. Ulan yıllarca susturdunuz beni. Niye lan adımı, adresimi el aleme veriyorsunuz ha? Ne istiyorsunuz oğlum benden? Kim lan bu Cemre'nin avukatı? Ha? Gelip bana saçma sapan konuşuyor. Oğlum ne dolaplar çeviriyorsunuz? Ne istiyorsunuz lan benden?
Alo, ben Selim Gür'ün kızıyım. Kiminle görüşüyorum? Açmıyor.
Cemre kimdi o? Kimdi o? Ne söyledi sana? Söylesene.
Beni bir rahat bırak ya.
Bir gelişme var mı? Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Kızım.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misin? Doktor çağırayım mı?
Hayır hayır gerek yok. Sen buradasın ya iyi geldi bana. Üzülme be kızım. İyiyim ben.
Değdi mi baba?
Cemre.
Ya seni üzmek istemiyorum ama böyle susarak da olmuyor. Ya bak kendi kendime konuşmaktan gerçekten çok yoruldum. Ne baksana şu halimize, iki yabancı gibiyiz.
Her şeyi düzelteceğiz kızım.
Nasıl yapacaksın bunu? Ben başka bir yere savruldum, sen başka bir yere. İkimiz de ayrı dağıldık.
Hadi ben kalp krizi geçirdim de bu haldeyim. Sana ne oldu?
Canım çok yanıyor baba. Çok yanıyor. Sadece sevmek yeter diye düşündüm ama yetmiyormuş. Bunu anladım. Daha sevmekten de vazgeçemiyorum. Ne bileyim elimde değil işte. Böyle, böyle dünyada tek başıma kalmış gibi hissediyorum. Anlamıyorsun değil mi?
Anlıyorum tabii ki.
Anlamıyorsun. Anlasaydım böyle bakmazdım ama neyse. Ama boş ver, önemli bir şey anlatmıyordum.
Cemreciğim kızma lütfen bir dakika.
Telefonum bendeydi.
Arayan oldu mu?
Bir adam aradı. Ne dediğini çok anlamadım. Ama senin bana anlatmadığın çok şey var. Onu anladım. Neyse ben birkaç saate yine dönerim. Sen iyileştiğinde de bize dair kurtarılacak ne kalmış birlikte bakarız.
Cemre ben şey için geldim. Baban rahatsızlanmış. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın sen, nasılsın?
Niye soruyorsun?
Merak ettim ya.
Hatırlamıyorsun değil mi? Bana söylediklerini.
Hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım? Hatırlıyorum.
Bu daha da kötü. Hatırlıyorsun ama hiçbir şey olmamış gibi buraya geliyorsun.
Ben babanı sormak için öyle...
Babamı öğrendin. Geçmiş olsun dedin. Teşekkür ederim. Söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok.
Bu sana son mektubum, ayrılmaya mecburum.
Görüşürüz Cemre.
Niye?
Ne olur anla beni, bu aşktan
Yani ne işin var ya? Görüşürüz yani.
Niye görüşeceğiz Kerem?
korkuyorum. Bu sana son mektubum,
Bir şeyler değişmediği sürece görüşmemizin bir anlamı yok bence.
mecburum. Ne olur anla beni, sevmekten korkuyorum. Artık başka çare yok, senden bana fayda yok. İkimiz de anladık, aşkımızın sonu yok. Artık başka çare yok, senden bana fayda yok. İkimiz de anladık, aşkımızın sonu yok.
Zeynep Hanım.
Geçmiş olsun Selim Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarım kendinizi daha iyi hissediyorsunuzdur.
Evet.
İyi bari. Tabii sağlık önemli. Şimdi nasıl hissediyorsunuz Selim Bey? Tabii. Stres kalbin en büyük düşmanı değil mi?
Sizi güvenip işe aldım ben. Siz de bunun karşılığında odamı mı karıştırıyorsunuz?
Yok, karıştırmıyorum. Ben her zamanki gibi odanıza rapor bırakmaya gittim. O da masanın üstünde duruyordu. Ben de aldım. Ayrıca artık şu güvendik aldık laflarını falan bir kenara bırakın Selim Bey. Siz beni Veli istediği için işe aldınız, unuttunuz mu?
Cemre'ye gösterdiniz mi bunu?
Cemre'nin hiçbir şeyden haberi yok maalesef. Baba böyle bir şey demek ki. Varlığı bir dert, yokluğu ayrı dert.
Cemre gördü mü?
Görmedi. Şimdilik tabii ki.
Ne istiyorsunuz?
Bana Asiye Karaca'nın yerini söyleyeceksiniz.
Söyleyemem. Hayatımda ben birkaç kez gördüm o kadını.
Ama Veli'den öğrenebilirsiniz.
Evet. Veli'den öğrenebilirim. Ama ben bunu yapmak istemiyorum Selim Bey. Ben sizden rica ediyorum.
Siz rica eder miydiniz?
Ben sadece makul olmaya çalışıyorum. Eğer siz de birazcık makul olmaya çalışırsanız. Bana Asiye Karaca'nın yerini söyleyin.
Bu fotoğraftaki Özlem Gür. Senin hazırladığın raporda doğum sonrasında oluşan bir komplikasyon sonucunda öldüğü yazıyor. Kucağındaki de kızı Cemre Gür. Bu da doğum sonrasında Selim Gür'den sana yapılan yüklü ödemenin dekontu. Çok ilginç değil mi? Eminim mahkemede seni yargılayacak olan hakimin de çok ilgisini çekecektir. Asıl soru şu. Mahkemenin mi yoksa benim mi sorularımı cevaplamak istersin? İyice düşün taşın, sonra cevabını ver. Şimdi kapıyı kapatabilirsin.
Bu fotoğrafla ilgili gerçeği ben er ya da geç öğreneceğim. Öğrendiğimde eğer Cemre'nin canını yakacak herhangi bir şey varsa da gidip Cemre'ye bunları anlatacağım.
Veli insanların açığını bulup tehdit etmeyi çok güzel öğretmiş size. Bravo. Tamam, korkuttunuz beni. Ama yapabileceğim bir şey yok ki. Evet. Asiye Karaca'nın yerini bilmiyorum. Öğrenemem de. Merak ettiğim şey var. Siz neden öğrenmek istiyorsunuz Asiye Hanım'ın yerini?
Vallahi orası sizi hiç ilgilendirmez. Bana Asiye Karaca'nın yerini bulun. Yoksa sizi hapse attırmak için elimden gelen her şeyi yaparım.
Hiçbir şey yapamazsınız. Asiye Karaca'yı bu kadar çok görmek istiyorsanız Veli'ye gideceksiniz.
Zeynep. Cemre. Hoş geldin.
Ne oluyor ya? Ne bu suratlar? Kötü bir şey mi oldu?
Yok, kötü bir şey olmadı. Selim Bey'e bir geçmiş olsun demeye geldim. Hem seni de göreyim dedim.
İyi yapmışsın.
O zaman ben sizi daha fazla yormayayım Selim Bey. Ofiste artık bol bol görüşürüz. Cemreciğim, bir şeye ihtiyacın olursa beni ara olur mu? Ben buralardayım.
Tamam, görüşürüz. Sen nasılsın?
Sen yanımda olduğun sürece iyiyim kızım. Aa, bir telefon görüşmem olacaktı. Beni biraz yalnız bırakabilir misin ya?
De olur. Ben kapıdayım, bir şey olursa ararsın. Zeynep, bir dakika beklesene.
Ne oldu?
Asıl sana ne oldu? Ben odaya girince ikinizin de yüzü düştü. Babamla ne konuştunuz?
İşle ilgili konuştuk. Bir de geçmiş olsun falan dedim.
Biz ne zamandan beri birbirimize yalan söylüyoruz, sır saklıyoruz? Ya ben orasını kaçırmışım. Ben senden bir şey saklamıyorum, o açıdan sordum.
Cemre, sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki. Sadece beni yanlış anlarsın diye korkuyorum. Çünkü tek arkadaşım sensin ve ben seni kaybetmek istemiyorum.
Bahçede konuşmak ister misin? Anlatmak istersen.
Konuşalım.
E çık artık hastaneden. Sen iyice alıştın oraya ha. Hadi bak dünya kadar işimiz var.
Var tabii, var çok. Dünya kadar işimiz var. Mesela Zeynep Hanım.
Ne olmuş Zeynep'e?
Az önce buradaydı. Cansız'ın bana gönderdiği fotoğrafı bulmuş. Özlem'in Cemre ile olan fotoğrafını bulmuş Veli. Beni fotoğrafı Cemre'ye göstermekle tehdit etti. Karşılığında da...
Ben biliyorum onun ne yapmak istediğini.
Bu kadın neden Asiye Karaca'nın peşine düştü Veli? Ne işler karıştırdın? Bunlar birbirlerini nereden tanıyorlar?
Sen bilmen gerekeni biliyorsun. Bundan sonrasını bilmek istemezsin. Kalbin kaldırmaz.
Ha bir dakika, ben tam anlayamadım. Sen düzenli olarak Veli Cevher'le buluşuyorsun. Bildiğimiz Veli Cevher'le. Zeynep sen kafayı mı yedin? Hı? Bu adam senin kızını kaçırdı. Kocanı... Ya ben kime neyi anlatıyorum ya? Bu adamın ne kadar tehlikeli olduğunu senden daha iyi bilen var mı?
Evet yok. Ama benden başka ona ulaşabilen de yok. Cemre gerçekten bunu niye yaptığımı anlamıyor musun? Kadir'e yardım edebilmek için yapıyorum. Ona annesini verebilmek için yapıyorum ben bunu.
Ya sen Kadir'e böyle mi yardım ediyorsun? Kadir senden böyle bir yardım mı istedi? Çünkü bence Kadir'in istediği senin onun yanında durman. Ona destek olman, elini tutman.
Tam da bunun için yapıyorum zaten.
Nasıl yani?
Kadir annesini bulmak için polis oldu Cemre. Eğer ben zamanında ona vazgeç bu sevdadan polis olma deseydim olmazdı. Vazgeçerdi. Ben onun için hiçbir şey söylemeden gittim. Veli annen mi Zeynep mi diye sorduğunda yine hiç düşünmeden beni seçti. Biliyorum yine aynısı olacak. Biliyorum. Çünkü Kadir beni seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ama ona annesini vermek zorundayım. Eğer Kadir annesini bulamazsa bir tarafı hep yarım eksik kalacak. Ne kadar sarsam da öyle olacak, anladın mı? Ben bu yaranın bir parçası olmak istemiyorum. Ne olursun bana yardım et.
Zeynep edemem. Özür dilerim ama yapamam bunu. Diyelim ki kabul ettim. Sen yapacaklarının sonuçlarını düşündün mü? Kadir'i tamamen kaybedebilirsin.
Ben zaten her gün bunu düşünüyorum. Ama ne olursa olsun ben her şeye hazırım. Cemre, eğer arkadaşım olarak bana yardım etmeyeceksen bari avukatım olarak yardım et.